Yaşlı liderlerin koltukta kalması sistem için her zaman tehlikedir. Noterde altmış beş yaş üstü bireylerden vekalet verirken bile aynı güne ait sağlık raporu istenirken, bu yaştan daha büyük bireylerin çok büyük mevkilerde, makamlarda, koltuklarda oturması birçok riski de beraberinde getirmesine neden olur. Birinci tehlike narsizmdir. Lider konumundaki bir insan her zaman üstün olma psikolojisindedir. Sürekli tırmanarak bir üst koltuğa geçen bir insanda hep ben başardım, ben çıktım, ben yürüdüm psikolojisi vardır. Yukarı çıktıkça kendinin daha özel olduğunu hisseder. Her basamağı çıktığında kendinin akıl almaktan çok akıl verme konumunda görmeye başlar. Belki birçok kişi şahit olmuştur. Miras yoluyla zengin olan ilkokul mezunu, belki lise mezunu, belki de zoraki bir üniversite mezunu birçok lider yanında profesör bile çalıştırsa o profesöre hocalık yapmaya kalkarlar. Çünkü zenginlik ve güç insanlara daha akıllı olduğu hissini verir ve aynı zamanda ruh dünyasındaki kültürel fakirliğin verdiği ezikliği unutturur. Narsizm tehlikesi hayata zengin ya da fakir başlayan, iyi ya da kötü aile yaşantısı ve eğitimi olan herkeste olabilecek bir tehlikedir. Çünkü bu tür insanlarda para konuşur hayat felsefesi vardır. Narsist olan liderler kimseyi dinlemez, kimseden akıl almaz, kimseden akıl alma ihtiyacı hissetmez. Liderlik yaptığı yerde sadece kendisi karar verir, sadece kendisi akıl verir. Kibir, gösteriş, şatafat takıntısı had safhadadır. Acıma, merhamet, vicdan, adalet gibi kavramlar onun belirlediği çizgilerde vardır. Diğer insanlar sistemden bir fayda görüyorsa sadece onun sayesinde oluyordur diye bilinmesini ister. Narsistler rakip istemez, alternatif istemez. Hatta istemedikleri her şeyi yok etme eğilimindedirler. Çünkü zaten en doğrusunu kendisi yapmaktadır ve düşünmektedir. Bunun dışındakiler zararlıdır ve yok edilmelidirler. Narsizm koltuklar bir bir çıktıkça, zenginleştikçe, güçlendikçe ve yaşlandıkça kemikleşen bir insan psikolojisidir. Bir noktadan sonra böyle insanlara hiçbir şey anlatamazsınız ve anlaşamazsınız da. Anlamadıklarını da anlamazlar. Böyle insanların rehabilite olma ihtimali sıfırdır ve böyle insanların lider olduğu bir yerde en faydalı durum sadece kendinizi korumanızdır. Narsist liderlerin başka bir tehlikesi daha vardır. Asla yakınlarında bilgili, akıllı, kaliteli, cesur, haysiyetli yöneticiler bulunduramazlar. Çünkü böyle yöneticiler narsist liderlerle çalışamazlar, çalışmazlar da.
Çünkü aklını, bilgisini, kalitesini, cesaretini, haysiyetini yöneticiliğinde gösterecek olan bir insanın özgür, hür iradeli, baskı altında olmayan yerlerde olması gereklidir ki narsist liderlerin olduğu yer kesinlikle öyle bir yer değildir. O yüzden narsist liderlerin etrafı genellikle kalitesiz, liyakatsiz ve çıkarları için her türlü dal kavukluğu yapan, onurunu, haysiyetini çöpe atmış korkak insanlarla doludur. Dolayısıyla narsist liderin yönettiği sistemin sonunu çok fazla tarif etmeye gerek yok. Bir sistem mutlaka insan faktörünü dikkate almalıdır. Hiçbir şekilde liderlerin veya yöneticilerin duygularına, zaaflarına feda edilmemeli veya esir edilmemelidir ve buna göre kurallarını koymalıdır. İkinci olarak ileri yaşta lider olacak insanların geçmiş hayatının tertemiz olması gereklidir. Günümüz dünyasında ise bu neredeyse çok zordur. Çünkü ileri yaşta önemli bir koltukta oturan bir liderin şantaj tehdidi ile karşılaşmaması gereklidir. Büyük bir lider kendi şahsi yanlışları nedeniyle şantaj tehdidine karşı neredeyse bütün bir sistemi kendini korumak için harekete geçirebilir. Dolayısıyla bütün bir sistemi iflas edecek noktaya getirebilir. Böyle liderler eninde sonunda Hitler'in savaşta Alman halkından sivil ölümlerinin artması üzerine dediğini diyeceklerdir. Siviller tabii ki ölecekler. Bizi onlar seçti. O yüzden bir yönetim sistemi her zaman ileri yaşta lider olanlara ve olmak isteyenlere karşı şüpheyle bakmalı ve onursal bir noktaya koyup karar alma yetkilerine mutlaka sınır koymalıdır. Üçüncü olarak ileri yaştaki liderlerin olayları anlama, algılama kabiliyeti değişebilir, değiştirilebilir veya yetersiz kalabilir. Özellikle günümüz dijital dünyasında her türlü aldatmacanın yaşanabildiği artık herkesin malumu. Böyle bir dünyada liderin önüne her şeyin sahtesi servis edilebilir. Mesela bir köşe yazarının kendisi hakkında yalan bilgiler yazdığını hem basılı hem de görsel, hatta video şeklinde kendi ağzından ve görüntüsü ile önüne koyabilirler. Bunların doğruluğunu ileri yaştaki bir lider çok zor anlar. Dijital medyanın bu kadar yaygın olmadığı iki binli yıllardan önce bazı liderlerin önüne günlük gazetelerin sahte baskılarını koyup yalan haberlerle dolduruşa getirildiği dedikoduları bütün dünyada var. Hatta hayatından bir tek kitap dahi yazmamış bazı lider karakterlerin altmış yetmiş yaşından sonra kendilerini aklamak için kitaplar yazdıkları bile vaki olmuştur. Hatta yazacak kabiliyette olmadıkları için birilerine yazdırdıkları söylentileri de çok konuşulmuştur. Kısacası ileri yaştaki liderlerin yönettikleri sisteme hakim olma, teknoloji, bilgi ve bilimle dünyaya ayak uyduracak şekilde yönetmesi, saldırılara karşı en hızlı şekilde en uygun savunma yöntemlerini uygulama kararları verebilmesi, olayları hızlı bir şekilde arka planlarıyla birlikte anlaması, stratejik davranması, bu sırada kendini ve sistemi koruyabilmesi ve sağlıklı kararları verebilmesi günümüz bilgi çağında gerçekten zor görünüyor.
Dördüncü olarak yaşlı liderlerin empati yapma kabiliyetleri de azalmış olabilir. Farklı yaş, kültür, cinsiyet ve ırklarla kültürel, ahlaki, dünya görüşü ve manevi değerler açısından empati yapabilme yetenekleri özellikle günümüz dünyasında eğer arada ciddi yaş farkları da varsa gerçekten çok zordur. Yeni nesil bütün dünyada dijital dünyanın da tesiriyle gümbür gümbür geliyor ve onlarla bir üst jenerasyon bile empati yapmakta bugün zorlanıyor. Uzun süre liderlik yapmış çok yaşlı liderlerin hala liderliklerini devam ettirmeleri için çığırtkanlık yapanlara kesinlikle itimat etmeyin. Böyle insanların hepsinin çıkarları vardır. Çıkarlarının devam edeceğini bilen bu insan müsveddelerinin liderlerinin robotunu bile insan diye pazarlayacağını, ölüsünü bile diri diye yutturmaya çalışacağını, sümüğünü, sakalını, tükürüğünü bile mübarek diye satacağını unutmayın. Bunlar mahalle yanarken saçını tarayan, fotoğraf çeken, şarkı söyleyen insanlar gibidir. Bir yönetim sistemi ileri yaştaki liderlere huzurla yaşayacakları bir emeklilik hayatı vaat etmelidir. Çünkü büyük konumlardaki liderlerin gelecek kaygısı konumun büyüklüğüne zarar verebilir. Lider gelecek kaygısı ile yanlış işlere girebilir. Ve yanlış işlere giren liderin yanlış işleri mutlaka dönüp dolaşıp sisteme zarar verir. Sistem kesinlikle hangi kademede olursa olsun her yöneticiye, her lidere maksimum bir görev süresi tayin etmelidir. Sistem lider karakter yukarı çıktıkça daha fazla kontrol mekanizmalarını devreye sokmalıdır. Yani lider yukarı çıktıkça daha çok kontrol altında olacağını bilmelidir. Yani lider yukarı çıktıkça daha çok kontrol edeceğini değil, daha çok kontrol altında olacağını bilmelidir. Gideceğini bilen her lider eser bırakmak için çalışır. Gitmeyeceğini bilen her lider ise sistemi babasının çiftliğine çevirir ve eninde sonunda enkaz bırakır.